Vay be kardeşim benim ya.
Nasıl buldun beni?
Yusuf'tan öğrendim. Evet. Bu arada holiganları da fena pataklamışsın ha.
Ya sorma.
Neler yapıyorsun anlat bakalım.
Mekanın güvenlik şefi olarak çalışıyorum. Bir yolunu bulabilirsem ortak olmayı düşünüyorum. Bakacağız artık.
Güvenlik işi yani. Eski günlerdeki gibi desene.
Sen nereden biliyorsun?
Hani bir kavga çıkmıştı ya barın önünde. Ben de oradaydım. Ne oldu o mesele?
Bilmiyorum.
Neyse, sıkma canını. Ortaklık düşünüyorum dedim. Ne kadar lazım?
40-50 bin pound. Gerçi arkadaşıma söyledim, o da araştırıyor ama bulabilirsek artık bakacağız.
Tamam. Cebinde bir.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok, gayet ciddi. Ben de buralarda nasıl bir iş yapayım diye düşünüyorum zaten. Sen benim yerime parayı işletirsin. Ben de arada bir gelir bir içkini içerim ha. Zaten sana da gemiden borcum var.
Tamam da bu kadar kısa sürede bu parayı nereden buldun sen? Peki ama neden?
Arayış.
Arayış?
Evet.
Aradığın şeyi bulabildin mi bari?
Hayır. Ama çok güzel iki tane kız buldum. Beni ara. Tamam mı? Yarın ara. Ciddi ciddi konuşalım.
Bura mı?
Alo.
Ceren merhaba.
Aşkım neredesin? Sabahtan beri sana ulaşmaya çalışıyorum ya.
Aşkım beraat etti. Gerçek katili buldular. Artık buraya dönmen için hiçbir engel kalmadı. Alo.
Aşkım orada mısın?
Evet seni dinliyorum. Çok ani oldu benim için. Çok sevindim gerçekten.
Seni çok özledim aşkım. Ne zaman dönüyorsun?
Ceren. Seni çağırıyorlar. Bara inmem lazım. Çok sağ ol haber verdiğin için.
Bye, darling.
Tersini almış da ediyor ezber.